Beşiktaş'ın kara boğası Daniel Amokachi, siyah beyaz formayla çıktığı yüz dört maçta yirmi üç gol, yirmi bir asist üretti ve Beşiktaş taraftarlarının gönlünde taht kurup kulübün unutulmaz futbolcuları arasına adını yazdırdı. Nijeryalı yıldızın en ünlü maçlarından birisi ise hiç şüphesiz bin dokuz yüz doksan yedideki Fenerbahçe derbisiydi. Acun Ilıcalı'nın sayesinde son anda derbiye yetişen Amokachi'nin o ünlü hikayesini kendi sözleriyle dinleyelim. Acun'u tanıyorum. İkimiz çok yakınızdır. İstanbul'a geldiğimde o bir gazeteciydi, sonra televizyona geçti. Daha sonradan çok yakın arkadaşım ve kardeşim oldu. Ben Acun ile tanıştığım için kendimi şanslı hissediyorum. Çok düzgün birisi ve ailenizden birisiymiş gibi seveceğiniz bir insan. Kulüpteki herkes onunla arkadaş olduğumu biliyordu. Sadece onun olduğu kanala o var diye çıkıyordum. Çünkü çok iyi röportajlar yapıyordu. Size hayatımın en iyi hikayesini anlatıyorum. Annem Nijerya'da rahatsızlanmıştı. Ben de izin isteyip ortadan kayboldum ve eve döndüm. Dört gün orada kaldım. Derbi maçımız vardı. Tüm kulüp çalışanlarından telefonlar geliyordu. Neredesin sen? Derbi maçımız var, sezonun en önemli maçı diyorlardı. Herkes Fenerbahçe'ye karşı kaybedemeyiz diyordu. Ben de yardımcı olamayacağımı söylüyordum. Çünkü annem her zaman futboldan daha önemliydi. Eğer kötüyse kötüdür, yanında olmam lazım. Daha sonra benim için bir uçak ayarlamaya çalıştılar. Uçuşum vardı, bu doğru. Tabii ki Acun'la iletişim halindeydim. Zaten tüm kulüp onunla iletişim içindeydi. Maç gününde bağlantı kurabileceğim biri kalmamıştı. Sadece Acun'a ulaşabiliyordum. Beni almak için özel bir jet göndereceklerini söyledi. Derbi maçına beni bu şekilde yetiştirmeye çalıştılar. Maçtan bir ya da bir buçuk saat önce İstanbul'a gelebilmiştim. Tüm gazetecilerin orada olduğunu biliyordum. Daniel Amokachi kayboldu haberleri her yerde çıkmaya başlamıştı. Maçın başlamasına yarım saat kala stada gelebildim. Hemen soyunma odasına gittim. Hocayı gördüm ve özür diledim. Endişelenme, sonra konuşuruz dedi. Sonra doktorun yanına gidip birkaç aspirin alabilir miyim diye sordum. Birazcık başım ağrıyordu. Sanırım uçak tutmuştu. Bu ilaçlar biraz beni kendime getirmişti. Tüm takım sahada ısınırken ben soyunma odasında ısınıyordum. Soyunma odasına girdiklerinde bir anda beni gördüler. Sahaya çıkan oyuncuların isimleri söylenirken on bir numara dendi. on bir numara Daniel Amokachi ve tüm tribün çıldırdı. Diğer önemli olan şey de maçtan sonra annen senin için dünyadaki en önemli kişi, oraya git ve birkaç gün daha kal dediler. Bu sadece futbol değil, bu bana gösterdikleri sevgiydi. Herkesin kendi annesi veya babası bu dünyadaki en önemli şeydir. İşte Daniel Amokachi'nin unutulmaz Beşiktaş-Fenerbahçe derbisi anısı. Beşiktaş o maçı bir sıfır kazanmıştı. Beşiktaş'ın kara boğası Amokachi ise hala taraftarların favori oyuncuları arasında yer alıyor ve öyle olmaya da devam edecek.
Atatürk Havalimanı'ndayız ve saatlerimiz şu anda on yedi on beş. Eğer Daniel Amokachi on beş dakika içinde gelirse hava kararmadığı için helikopterle, aksi takdirde arabayla Fenerbahçe maçına yetiştirilecek.
Beşiktaş serbest vuruş kullanıyor. Sergen ceza sahasına. Kafa ve gol! Gol Ertuğrul! Ertuğrul topu ağlara gönderiyor. Ertuğrul attı. Beşiktaş bir, Fenerbahçe sıfır. Ertuğrul topu ağlara gönderiyor. Ertuğrul atıyor, işte büyük sevinç. Top ağlarda. Beşiktaş bir, Fenerbahçe sıfır. İşte pozisyon. Ceza sahasına Ertuğrul vuruyor kafayı ve topu ağlara gönderiyor.